Abhazya. İstanbul'da Levent Mahallesi 1950'de kurulmuş. Buradaki Emlak Bank konutları 1200 civarındaki bahçeli evden müteşekkil. O zamanın zihniyeti gereğince bu kadar büyük bir yerleşim yeri planlanırken bir tek cami yeri dahi ayrılmamış. Haliyle de buraya hiç cami yapılamamış. Afet kızımız bir delikanlıya aşık olmuştu. Delikanlı Yolal ailesine uygun biri değildi. Babası ve annesi kızlarını bu delikanlıya uygun görmemiş. Olmaz bu iş demişlerdi. Afet ya da sevdiği delikanlı yeterince cesur olmadıklarından veya çok edepli gençler olduklarından boyun eğmişlerdi büyüklerinin kararına. Ama aşktı bu, sevdaydı. Allah uygun görünce kulların yapacağı bir şey kalmıyor. Afet kızımızın içini yemiş, bitirmişti sevdiğiyle kavuşamamanın acısı. O nedenle daha gelinlik çağındayken hastalanmış, göç etmişti ebedi mekana. Ailesi ise üzgün, pişmin ve perişandı. Kızları öldükten sonra kendilerini affettirmek için kızlarının adına bir vakıf kurmuşlardı. Sonra da evlerine bitişik olan villayı satın alıp Levent'in ilk camisinin kurulmasına vesile olmuşlardı. Levent'teki Afet Yolal Camisi'nin ve vakfının arkasında böyle ibretlik bir hikaye vardı. Evimin bu camiye mesafesi sadece 500 metreydi. Ezan başlayıp bitinceye kadar varabiliyordum. Caminin imamı, müezzini güzel insanlardı. Cami avlusundaki lojmanda kalıyorlardı ailece. Namazdan sonra ara sıra laflıyorduk. Kimi zaman da müezzinliği bana yaptırıyorlardı. İmamlık yaptırdıkları da oluyordu. Ne de olsa babam da emekli müezzindi. Sohbetlerimiz uyuşuyordu. Orta Asya'daki fuarlar sebebiyle uzun süre mahallemdeki camiye gitmemiştim. Sebebini sorunca imam yaptıklarımı anlattım. Ülker'in Sara markasının temsilcisi olduğumu, fuarlar düzenlediğimi söyledim. O da bana o zaman benim memleketimde de bir fuar düzenle dedi. Memleketin neresi ki dedim merakla. Abhazya dedi. Dünyanın en güzel yeri. Allah'ın özene bezene yarattığı memleket. Yeryüzü cenneti. İmamın dilinden özlemle dökülmüştü kelimeler. Memleketine hasret kaldığı aşikardı.
Orada savaş yok mu dedim. Bildiğim kadarıyla Gürcistan'la savaştalar şu an. Sorun değil dedi. İstersen gideriz. Abhasya'nın Cumhurbaşkanı Ardzınba benim amcam olur. Hayda dedim içinden. Ne garip, ne enteresan tevafuklardı bunlar. Rabbimin denk getirmesi, karşılaştırması yine inanılmazdı. Hep sürprizlerle doluydu. Gayesiz, amaçsız iş yapmazdı Rabbim. Anlamasam da bilirdim. Mutlaka bir hikmeti vardı yaptığı her işin. Onun işleri hikmet doluydu. Hiç tereddüt etmedim bu yüzden. Savaş olsa da peki dedim İmam Efendi'ye. Hazırlığımızı yaptık ve birkaç gün sonra yanımıza kameraman Hasan kardeşimi de alıp yola çıktık. Uçakla önce Abhasya'ya, komşu Rus toprağı Soçi'ye uçtuk. Savaş sebebiyle Sohum'a uçak gitmiyordu. Birileri bizi havaalanından aldı ve karayoluyla Abhasya sınırına götürdü. Pasaport kontrolünde Ruslar Abhasya'ya geçmemize izin vermedi. Sadece Abhasya vatandaşı olan cami imamına izin verebileceklerini söylediler. Siz Soçi'de bekleyin, otele gidin. Ben bu problemi amcamla çözüp aldıracağım sizi dedi imam. Kameraman Hasan kardeşimle birlikte 3 gün otelde bekledik. 4. gün aldılar bizi. Perdeleri sıkı sıkıya kapalı kocaman bir yolcu otobüsüne bindirdiler. Otobüsün içinde sadece biz vardık. Sınıra ulaşana dek Hasan da ben de duadaydık. Kapı açıldı. İki asker girdi. Ellerinde Kaleşnikovlar vardı. Arama yaptılar önce. Koltukların altına bakıyor, tek tük bütün dolapları açıyorlardı. Arabada bizden başka kimse olmadığına emin olunca indiler. Otobüsümüz yeniden hareket etti. Ben de Hasan'a dönüp okuduğun dua amma da tesirliymiş dedim. İkimizi de görünmez yaptı. Sonunda Abhasya'ya vardık. Bizim cami imamı otobüse bindi, perdeler açıldı. Rus askerlerine rüşvet verdik dedi. Allah affetsin. Yoksa geçiremeyecektik sizi. Yol boyunca bombalanmış evler, arabalar gördük. Kimi yerde alevler sönmemişti. Kimi yerde dumanlar tütmeye devam ediyordu. Bunlar çatışmaların yeni yapıldığının göstergesiydi. Başkent Sohum'a vardık. Manzara aynıydı orada da. Savaşın izleri her taraftaydı. Buna rağmen tabiatın güzelliği gerçekten baş döndürücüydü.
Otelde değil, cami imamımızın bir akrabasının evinde misafir edildik. Tanıştırdılar bizi. Evin annesi olan Maria Ortodoks Hristiyan. Evin babası Ahmet ise Müslümandı. İki çocukları vardı. Onlar henüz dinlerini seçmemişlerdi. Abazalar böyleymiş. Farklı dinde olmaları asla sorun değilmiş. Hiç kimse kimseye karışmıyormuş. Çocuklar da hangi dini beğenirse onu seçiyorlarmış. Hudeybiye ruhu dedi İmam Efendi ve ekledi. Dinini kim güzel yaşarsa çocuklar onun dinini seçiyor. Bütün mesele örnek insan olmakta. Gürcistan istihbaratı bizim Cumhurbaşkanı Arzımba ile buluşacağımız yeri haber almıştı. Yolda giderken öğrendik ki uçakla bombalamışlar orayı. Arzımba kurtulmuştu. Bombalama sonrası hemen ayrılmıştı oradan. Bu nedenle onunla görüşmemiz mümkün olmadı. İmam Efendi'ye döndüm ve dedim ki, sana söz, savaş bitince burada da fuar düzenleriz. Ama şimdi bir an önce Türkiye'ye dönsek iyi olacak.